Merhaba arkadaşlar, eski kanallarımıza çok aboneler yüklediniz. Çok beğendiniz eski kanallarımıza. Tabii ki de bütün oyunlarımızı beğendiniz, videolarımızı. Şimdi parktayız ve oyun oynuyor bütün çocuklar ve filmimizi yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar var. Eğleniyor şu anda. Gördüğünüz gibi yani her yer eğlenme durumunda. Eski videolarımıza çok abone oldunuz. Siz çok beğendiniz eski videolarımızı. Şimdi yeni videolar. Gördüğünüz gibi bir kelebek var şimdi. Gördüğünüz gibi kelebek var. Kelebeğin peşindesiniz biliyorum. Kelebeği aramayın. Kelebek çünkü uçtu kondu şuraya. Onun yanına gidiyoruz. Nerede kelebek? Görürseniz bana haber verin. Gördünüz mü arkadaşlar? Görmediniz mi? Abonelerimizi yazın.
Babanın yanına git, telefonu düşür üstümüze kalır.
Ya da kanallarımıza abone olduğunuz için bize daha da aboneler yükleyin. Olur bu kadar işte. Şu anda bir dakika oldu. Her yeri göstereyim. Yeni bir park. Park. Şu anda kız yukarıda gördüğünüz. Kaydı gibi. Kız yukarıda, kız yukarıda gördüğünüz. Ve şimdi ben de etrafı gösteriyorum. Bu videomuz burada.